Hasan Umut.
Merhaba arkadaşlar. Hasan Umut bugün gerçekten şu an karın içinde oynuyor. Daha önce çektiğimiz videoda şey vardı.
Hasan Umut el salla. El salla. Bak köpeğe bak.
Yapay kar vardı. Şu an gerçekten kar var.
Gelen köpeğe bak. Hasan Umut ne geliyor bak. Bak ne geliyor bak.
Hasan Umut bak köpek geliyor.
Korkma korkma korkma.
<laughs> Hayır korkma anneciğim korkma.
Korkma oğlum bak.
Bak ne kadar büyük.
Bak bak gördün mü oğlum?
Köpek oynamak ister misin?
<laughs> Köpek oynamak ister misin diyor. <laughs>
Bak Şebo bize bir köpekle fotoğraf çeksene gel.
Hasan Umut.
Gel.
Hasan Umut kar topu atıyor musun? Kime atıyorsun kar topunu?
Şebo çek beni bir tane bundan fotoğraf.
Karda bu köpeği açsam ben.
Dur oğlum köpeğe atma.
Köpeğe mi atacaksın?
Köpek ısırır.
Köpeğe atma.
Atma ısırır köpeğe.
Allah seyretmiyor.
Hasan Umut buraya bak. Hasan Umut bana bak.
Aa, enişte beni bir tane bununla çeker misin?
Dayısına atıyor kar toplarını. Hasan Umut.
Ay, eğlen eğlenme.
Hasan Umut bana bak.
Dur hemen çekiyorum. Ha.
Hasan Umut.
Sen mi çekiyorsun?
Anneciğim bana bakar mısın?
Yok hemen dur.
O şu an karın içine dalmış. Hiçbir şey gözü görmüyor.
Esra hemen
<laughs> Ellerini kar dolduruyor şu an.
kameraya girdim.
Hasan Umut bana bak bana. Hasan Umut bir bana bak bir. Arkadaşlarına karını göster. Karı göster. <laughs> Ne oldu? Gözüne mi geldi kar? Kar yağıyor değil mi şu an? Evet, hem kar yağıyor hem oynuyor.
Ben de çeksene Esra. Ama elimi vurmam ya.
Oh, İzmir Bozdağ'ındayız.
El, elime vurma İbo, eldivende tüy kalacak hep. Oğlum bak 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 oraya bak.
Gel.
Evet, Bozdağ.
Oraya bak.
Gel.
<laughs>
Bak oraya bak bak.
Gel.
Bak bak oraya bak oraya.
Çok güzel bir manzara ya şu an.
Elini indir enişte.
Hasan Umut bana bakar mısın anneciğim?
Aferin oğlum bak.
Sen de mi köpeğin yanına gideceksin?
Gel. Dur dur oğlum. Ben aa, eylem çekiyorum.
Hadi çekiyorum ben çekiyorum.
Aa Esra çekiyor. Esra çekiyor. Ver bana onu.
Hasan Umut kar topunu bana at. Hasan Umut kar topunu bana at.
Ha,
Allah! <laughs>
En büyüğünü açsam.
En büyüğünü mü atacaksın? Çok büyük mü yapacaksın? Çok büyük. Oo, çok iyi oldu.
Hasan Umut. Paşam bana bak bir oğlum. Resmini çekeceğim oğlumun.
<laughs> Gözü görmüyor şu an şapkadan.
Baba şimdi gülüyor. Bak bana oğlum. Oğlum bana bak bana.
O şu an karı bırakmıyor ki. Bak bakayım anneciğim bana. Kaldır bir kafanı bakayım.
Serkan nerede?
Sigara almaya git.
Arabayı al.
Dur anneciğim dur. Ka dur, dur şapkan çıktı. Şapkan çıktı şapkan. <laughs> Dur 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 dur.
Öyle. Selfie yapalım. Hasan Umut gel.
Hasan Umut bana bak anneciğim.
İbo sen bizi bir çeksene fotoğraf. Bir daha dur. Oğlum şapkasını dağıtma lan kafaya.
Allah hepsini kar topu attı bana. Ne yapıyorsunuz ya? Allah nasıl savaşıyorlar bunlar ya.
Aa.
Hasan Umut gel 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 bak bak Esra teyzeyle şey yap.
Kafama kar koydum ha.
Hasan Umut. Hasan Umut bak bak bak. Hasan Umut bak buraya etti bak. Ne yapıyorlar bunlar?
Aha vurdum Hasan.
Ne yapıyorlar? Aha.
Aha.
Babaya mı atıyorsun? Allah. <laughs>
Serkan kendi istedi bize savaş açıyor.
Kim karın içinde kaldı? Bana atma.
<laughs> Hasan Umut benim yüzümden burada ha.
Benim ölçümü almıştır.
Hasan Umut ne yapıyorsun? Babaya mı atıyorsun? Eller uyuştu.
Evet.
<laughs> Yukarıda.
Hasan Umut.
Hasan Umut da beni kar topuna tutuyor. Abo ne soğuk oldu ya.
<laughs> Hasan Umut neredesin? Saklanıyor mu? Bakayım. Bakayım yüzün kızarmış mı?
Oo, yüzüm. <laughs>
<laughs> Yüzü kızarmış ama yine de vazgeçmiyor. <laughs> Hala oynuyor.
Kardan adam mı yapalım Serkan? Yapalım mı?
Hasan Umut kardan adam yapalım mı?
Evet.
Yapalım.
Yapalım.
Tamam yapalım.
Oğlum. Öpücük at teyze.
Anneyi seviyor musun? Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Göster bakayım elinle. Babayı?
Dünya.
Babayı ne kadar seviyor?
Dünya gibi seviyormuş.
Babayı ne kadar seviyorsun?
Onu da dünya gibi.
Oo.
Ne kadar seviyorum diyor bu kadar.
Hadi bunlar.
Oyna bakalım anneyle.
Bak bakayım, bakış açısına bak. Ne kadar gözüküyor? Şimdi bak.
Al sana sana. Geliyor bak Hasan Umut geliyor.
<laughs> Bakış açısına göre değişir.
Hasan Umut bugün çok mutlu.
Yavaş.
Düşüyordum onları çekeyim derken.
Bak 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 geliyor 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 geliyor.
Yaşasın. Bugün Hasan Umut'un günü.
Ha? Ya izin verseydin nereye sokacaktık onları?
O kar topu annesine atacakmış daha.
Bugün aile günü ilan ediyoruz.
Ha? Buraya demeyecektik.
Evet, babayı da alalım kareye. Babayı da alalım.
Haydi haydi Hasan Umut. Anneye mi saldırıyoruz? Bana mı saldırıyorsunuz?
Dayı bir yerden fotoğraf, video çekiyor. Öteki dayıyı da alalım kareye. İbo koş, fırla. Enişteyi de alalım.
Almayalım.
<laughs>
Çok mu yapacak?
Heh. Al Hasan Umut. Vurdum Hasan Umut. Aha. Allah.
Tamam yeterli. Şimdi biz nereye geldik Hasan bana bak.
Gölcüğe geldik.
Evet Gölcük. Bak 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 kaldır kafanı. Ve Gölcük bak bak.
Her şey.
Oo bakalım göl tutmuş mu buz?
Anne donmuş.
Donmuş mu? Elleme şimdi demirleri anneciğim, içine düşmeyelim. Tehlikeli diyor bak. Bak ne diyor? Göl kenarına yaklaşmak tehlikeli ve yasaktır diyor. Değil mi anneciğim?
Balıklar orada yan.
Evet. Manzaralar gayet güzel ya.
Anneciğim bana bakar mısın? Güzel güzel mi? Eğlendin mi sen? Hala eğlenmedin mi sen?
Eğlenmek istiyorum.
Hala eğlenmek istiyorsun. Fazla kaydırma kendini bak düşersin.
Hasan Umut'un da şurada şeyini çekersin resmi. Hasan Umut, Hasan Umut.
Yo, şu an kaydı. Hala eğlence derdinde.
Hasan Umut anneye bak anneye.
Vazgeçme kardan.
El salla kamera. <laughs> Öpücük nerede?
Öpücük nerede?
Dikkat et ayağı.
Kayıyorum.
Kayıyorsun bak kendini kaydırma.
Gel şurada fotoğraf çek. Hasan Umut gel şuranın önüne anne videosunu çeksin. Annesi gel. Bak burada gel. Gel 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 gel.
Bakalım. Kaydırma ayaklarını sonra düşersin bak.
Gel.
Oo.
Bak bak anneye el salla.
Hasan Umut bana bak.
Bak bak bak.
Hasan Umut.
Anneye bak oğlum anneye.
Anneciğim elini oraya sürme bak ellerin soğuk olur şimdi.
Aha.
Bana bak.
İbo, Şefa gel bir de bizi burada çeksene sonra Mert'ten şeyleri ha orayı çek ondan
Bak.
Ay kayıyorum.
sonra.
Kaydırma kendini ama. Çok güzel buralar ya.
Kendim kalmıyor. Kendisi kaydım.
Kar şu an yağıyor zaten.
Esra burada da çekinelim ondan sonra orada çekiniriz. Ha hadi yolumuz uzun oğlum.
Hadi bay bay yapalım. Evet, bugünün sonuna geldik. Evimize dönmek üzereyiz. Tabii.